Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri arasında olan Emanet'in yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım hepsini beğenirsiniz. Yaman ve Seher'in aşkının sonunun nasıl biteceğini tüm seyirciler merak etmektedirler. Siz de Yaman ve Seher'in aşkının sonunun nasıl biteceğini merak ediyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkürler arkadaşlar. Güle güle, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.